Getting down. Give me an image of that change that you hope for in the world.
He's looking at me.
Sugar?
Happy enough. So English.
Bihter. Bihter.
I think it was the happiest day of the year.
Kalk, tutulacaksın.
And then
Sen nasıl oldun?
Daha iyiyim.
me was
İçirdiğin neyse iyi geldi.
Söyledim.
Benim karnım acıktı, bir şeyler yiyeceğim.
Aşağıdakiler yatmıştır, ben bir şeyler hazırlayayım.
Ya gerek yok. Ben hallederim.
Başka zaman olsa kılımı kıpırdatmam ama hastasın.
Tost yapacağım ben.
Bu saatte.
Oo, harika tost yaparım. Sen de ister misin?
Yok, gecenin bu saatinde yemem ben. Ama yardım ederim. Ne istiyorsun? Taze kaşar. Domates.
Ee, domates olur.
Kepek beyaz.
Ee, kepek.
Bihter. Bırak sen, ben yaparım. Gerçekten uykun açılmasın. Git yat sen.
Sen bilirsin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkürler.
Bir şey değil.